Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli patlıcan sarması tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için 1 kilo kadar patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları yıkadıktan sonra arkalı önlü olacak şekilde alacalı soyuyorum. Sadece arkasını önünü bu şekilde soymanız yeterli. Daha sonra bıçak yardımı ile patlıcanları ben 4'e bölüyorum. Patlıcanların kalınlığına göre çok da ince olmayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra sıvı yağın içerisine 1 çay kaşığı kadar toz kırmızı biber ekledim. Yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağ kullandım. Patlıcanları fırça yardımı ile yağlıyorum. Yağın her yerine değmesine dikkat edin. İsterseniz bu aşamada sıvı yağın içerisine biraz da tuz ekleyebilirsiniz. Patlıcanları yağladım. Videoda görüldüğü gibi dizdikten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yumuşayıp kızarıncaya kadar pişirdim. Bir yandan iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için 300 gram kadar kıyma, 2 adet kapya biber, 4-5 adet yeşil biber, 2 adet domatesi soyduktan sonra minik minik doğradım. Aynı zamanda bütün malzemeleri minik minik doğradım. 3 adet orta boy soğan, 2 diş sarımsak, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Baharatları için ben tuz, pul biber, karabiber, toz kırmızı biber kullandım. Sevdiğiniz başka baharatlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra sarma aşamasına geçiyorum.
Patlıcanları kızarttım. Tahtanın üzerine düzelttikten sonra hazırladığım iç harcından yeteri kadar koyup sarıyorum. Bir köfte olacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Sardıktan sonra ekstradan boşluklar varsa üzerlerini tekrardan doldurabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, pratik ve kolay bir tarif. Tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Patlıcanları yavaş yavaş sarıyorum. Dilerseniz bu aşamada kürdan kullanabilirsiniz. Ben kürdan kullanmadan hazırladım. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Patlıcanların hepsini sardım. Tepsinin dibine 3 tane domatesi videoda görüldüğü gibi halka şeklinde doğradım. Bu arada kabuklarını soydum. Dilerseniz soymadan da kullanabilirsiniz. Hazırladığım patlıcan sarmaları bu şekilde yerleştiriyorum. İsterseniz dibine ekstradan halka soğan da doğrayabilirsiniz. Patlıcanların hepsini yerleştirdikten sonra biraz üzerine tuz serpiyorum. Daha sonra sosunu hazırlıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar salça, 1 çay bardağı kadar sıcak su ekleyip karıştırıyorum. İsterseniz biraz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Benim kullandığım kıyma biraz yağlı olduğu için ben kullanmadım. Hazırladığım sosu patlıcanların üzerine gezdiriyorum. Eğer yeşil biber seviyorsanız kenarlarına üzerine yeşil biber koyabilirsiniz. Sosunu döktükten sonra 200 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Yemeğim fırından çıktı. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.